Eski bir öyküye göre kıyamet kopmaya yakın o zamana kadar deniz dibinde saklanmış 9 atlı yeryüzüne çıkarmış. Dokuzu da fırtına gibi atlara binmiş 9 ölümcül kişi. Savaşa daldıklarında önlerinde krallar bile duramazmış. Canlı cansız her şey korkuyla titrermiş onları görünce. Son hesabı onlar görür, alçakların cezasını onlar kesermiş. Kıyamet koptuğunda 9 atlı. 9 atlı. Onların arasında ben de vardım. Ben Okan Demirkır. Ama yine de kendi öyküme ölerek başlayacağımı bilemezdim elbette.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Okan. Lan kime diyeyim lan ben? Kalk lan kalk. Gevşeksin oğlum sen. Gevşeksin anam babam. Kırbo. Oğlum düşman seyirtti geliyor lan. Kalkman lazım Ohan.
Öldün mü lan?
He? Öldün. Ben de helvanı kavurayım. Vallahi bak şuradan dürtmeye bir koydum mu keşke öyleydim dersin. Oğlum kalk lan Ohan. Gel. Kalk lan kalk. Bak kardeşim. Bak Ohan. Bak kardeşim. Kendine gelmen lazım. Tamam mı? Bak düşman geldi. Kapımıza dayandı. İkimizi de öldürteceksin. Tamam duydun mu?
Oğlum hala sıcak lan.
Lan oğlum bizim kanımızı akıtmak için and içmiş 20-30 tane. Sen hala mermi mıncıklıyorsun ya. Kalk oğlum kalk. Oğlum kendine gel. Tamam toparlan. Toparlan tamam bak. Oğlum Ohan.
Okan! Benim adım Okan. Okan.
Ohan. Kaba zihinli Ohan. Oğlum bak adamlar geliyor bu şerefsizler. Ohan.
Çık geç geç.
Koş.
Pabuç bırakmıyor kardeş. Tamam mı? Sonuna kadar gidiyor. Duydun mu beni Okan? Sonuna kadar gideceğiz kardeş. Pabuç bırakmıyor. Mermimiz azaldı. Tamam. Bak. Ona kadar say. Bir el ateş et, tamam mı? O da adamı görsen ha. Bak sakın ha mermiyi boşa yakma ha. Vallahi bak bizi burada dikine dömerler. Mermiyi boşa harcamak yok. Tamam mı? Hadi Okan. Mermi boşa harcama. Messi? Messi nerede lan? Lan köpek nerede? Kurban olduğum. Lan Messi! Neredesin lan? Messi! Gel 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 gel. Gel kurban olduğum gel. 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 Gel gel gel. Gel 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 gel. Hey! Neredesin kardeşim? Gel. Gel te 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 te. Sus sus. Sus. Kas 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 kas. Hoppala. Gel. Messi. Lan oğlum neredesin lan? Oğlum yavru olmuşsun lan.
Komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Sağ olun komutanım. Önemli bir görüşme yapıyordum Karanlık. Nöbetçi söylemedi mi?
Helikopter Üsteğmen Cem eğer izin verilirse iniş yapmayı deneyebileceğini söyledi komutanım.
Ben sana helikopter filosuyla görüşüp planlama yapma emri verdim mi?
Biliyorum komutanım. Ama orada iki adam var. Ve o iki adam daha fazla.
Cem de senin gibi kaçığın teki. Ne bekliyordun ki? İnmeyi deneyecekmiş.
Komutanım o iki çocuk...
O iki askerin ne durumda olduğunu biliyorum yüzbaşı. Ama durum böyleyken, görüş mesafesi 3 metre bile yokken, hava şartları bu durumdayken ben helikopter kaldıramam. O iki askeri kurtarırken 10 askerimi daha ateşe atmak olur bu. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Komutanım izin verin ben kendi timimle gideyim.
Bunun için zaman var mı Karanlık? O araziyi aşıp onlara ulaşmak kaç saat, kaç gün sürer? Bilmiyor musun sen bunu?
Bundan nefret ediyorum.
Ne dedin sen yüzbaşı? Yüzbaşı görüşme bitmiştir. Görüşme bitmiştir dedim Karanlık. Ah be Karanlık. Keşke elimizden bir şey gelse. Keşke bir şey yapabilsek.
Komutanım! Komutanım! Ercan bırak! Yüzbaşım yapma! Komutanım çekil! Yapmayın komutanım! Abi! Batur! İşine bak! Komutanım hadi durmayalım burada, içeri gidelim.
O çocuklar orada kaldı Ercan. O çocuklar orada cehennemin elinde. Ben buradayım Ercan.
Komutanım biliyorum. Ama azıcık sabır. Az sabır komutanım.
Son. Kaç tane var bilmiyorum.
Vallahi benimki de bitti bitecek kardeş.
Nasıl çıkacağız lan buradan?
Oğlum sen var ya, sen benim ortağımsın oğlum. Sen bir tanesin. Sana it diyenin dili kopsun. Sen aslansın, aslan. Ha benim Messi. Ha benim koçum. Aslanım benim.
Yaşar ne yapıyorsun oğlum? Köpekle oynamanın sırası mı lan? Ne yapıyorsun?
Oha, o köpek dediğin kadrolu mayın tarama, arama kurtarma, bomba imha uzmanı. Lafımızı bilek de konuşan kardeş.
Ya oğlum ne saçmalıyorsun? Oyun oynamanın sırası mı lan şimdi?
Ohan, fidanlıkta iki tane denyo var, tamam mı? Önce onları indireceğiz. Hadi kardeşim.
Oğlum mermim bitti diyorum, sen anlamıyor musun beni?
Ya kardeşim bana güven ya. Güven. Haydi.
Yaşar Türkçe konuşuyorum oğlum. Türkçe mühimmat bitti. Bitti.
Ya benim kral arkadaşım. Benim canım arkadaşım. Ya bir kere beni dinle. Bir kere dinle ya.
Ya iyi be tamam. Cenazemi sen kaldırırsın. Ne yapıyoruz söyle.
O iki denyo var ya, onu indireceğiz. Gerisi kardeşine bırak.
Hazır. Şimdi.
Messi, sıra sende oğlum. Haydi. Haydi göreyim seni. Haydi oğlum, haydi. Haydi, hovardalığı bırak oğlum. Haydi. Haydi Messi.
Oğlum manyak mısın? Bıraksana hayvanı. Ne oynuyorsun hayvanla?
Ya bir sus ya. Messi, istiyorsun değil mi kardeşim? Kim istemez? Tas kebabı mis gibi. Ağzına layık. Tam istediğinden, tamam. Bak, ödül maması finoların işidir. Benim Messi kardeşim kebap yiyecek. Hele hele. Haydi tut getir. Hadi benim oğlum. Tut. Kıs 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 kıs. Hadi oğlum. Kıs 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 kıs.
Öldüreceksin hepimizi. Köpeği niye gönderiyorsun oğlum? Vuracaklar hayvanı. Gecenin körü. Gidecek bir yer kalmamış. 50 bin tane herif var belki orada. Ne yapıyorsun oğlum? Köpekle getir götür oynanır mı lan? Manyak mısın oğlum sen? Ruh hastası mısın?
Çok ayıp. Yakışıyor mu Okan Bey?
Lan sus! Ya bittik oğlum, biz bittik ya. Helikopter gelemez. Parmatın de sen en az 3 gün, 3 saat. Neyse artık. Ya oğlum ay şansıma. Ya burada ölüp gideceğiz oğlum. Bana bak lan.
Ben burada ölürsem, sen sağa çıkarsan ki bence öyle olacak. Şanslı herifsin sen. Sağda solda sakın öyle Okan benim şöyle arkadaşım, şöyle candaşım falan sakın ha. Vururum ağzına sakın. Diyeceksin ki ben diyeceksin çatışmaya girdim, can arkadaşımı da oraya soktum, köpekle getir götür oynuyordum, tamam?
He tamam.
Ya burada ölüp gideceğim, hayatımın son anının son şahidi sensin Yaşar. Sen ve senin manyak köpeğin, tebrik ederim sizi.
Messi!
Lan, lan köpek.
Ya ne diyordun balım?
Nasıl lan? Nasıl?
Bak Ohan, artık iki tane şarjör, bir tane tüfeğimiz var. Ne diyorsun bu işe Okan Bey?
Bir şey demiyorum, nasıl?
Koyuncuyuz oğlum biz. Koyuncu, köpeğin dilinden anlarız. Aslanım benim lan. Dur hele bak dur. Aslan Messi. Al bakalım bir güzel ye. Ben onu eğitmişim oğlum. Karşı mevziden her silah çalışında ona bir kutu konserve, olayımız bu.
Sen var ya sen benim en iyi
Lan dur. Lan oğlum ne yapıyorsun ya Okan? Ya sen ne kadar cıvık bir adamsın ya, Allah Allah.
Siz var ya, siz benim her şeyimsiniz oğlum. Arjantin'in gururu sensin Messi.
Aslan oğlum ben. Aslan kardeşim.
Saat 5.30'dan sonra yağmur dinmeye başladı. O gece cehennem gibi geçti. Ama o cehennemde gerçek bir mucize yaşadık. Messi. Messi sabaha kadar tam 6 kez düşman mevzilerine sızıp bize mühimmat ve silah getirdi. Ve Messi sabaha kadar ödül olarak 3 kutu ton balığı, 2 etli sarma ve 1 kutu tas kebabı aldı.
Helikopterimiz göründüğünde üçümüzün de pili bitmişti. Ama yaşıyorduk.
Grup gelmeden çıkıyoruz buradan. Yiğit, Boran, koruma ateşi açın. Hadi beyler acele hadi. Yaşar, Okan. Yaşıyorlar. Şükürler olsun yaşıyorlar. Koruyun.
Çok şükür.
Yaralandınız mı oğlum? Ha? İyi misiniz?
İyiyiz komutanım. Sağ olun.
İyiyiz komutanım.
Kalabalık bir terörist grubu geliyor beyler. Hemen buradan çıkmamız lazım. Hemen. Hadi. Çek.
Gel.
Çek. Mevziler. Yiğit sol kanat. Timur sağ kanat. Ercan taciz. Boran.
Karanlık içeride.
Karanlık içeride tim. Ateş kes. Tekrar ediyorum. Karanlık içeride, ateş kes. Boran, Boran, Timur, saat 9 yönü sıcak temas. Boran, Timur tekrarlıyorum. Saat 9 yönü sıcak temas. Beni koruyun!
Sinan! Sinan! Sinan vuruldu. Boran koru bizi! İyi misin?
Sinan! Sinan'ı hemen oradan alın!
Sinan! İyi misin aslanım?
Omzum komutanım. Omzumu deldiler.
Burası temiz. Mevzileri bırakın. Herkes helikoptere. Herkes!
Messi. Gel oğlum gel. Hadi oğlum gidiyoruz ya.
Sinan'ım hadi. Gözünü seveyim hadi. 1, 2, 3, haydi!
Messi oğlum hovardalığın sırası değil lan. Haydi oğlum haydi. Gel benim aslanım. Gel Messi. Gel oğlum gel. Lan oğlum böyle gübre gibisin ha. Vallahi. Tabii yedin o kadar konserveyi. Pis boğazsın oğlum. Aç gözlüsün.
Hadi! Hadi hadi hadi! Hadi! Yiğit, koruma ateşine devam et! Devam et! Hadi hadi! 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 Bir, bir! Hadi!
Sinan, iyi misin aslanım? İyi misin?
İyiyiz komutanım. İyiyiz.
İyiyiz aslanım. İyiyiz.
Kurşun delip geçmiş komutanım. İyi sayılır.
Messi. Kurban oldum. Messi. Yapma kurban olduğum. Bak biz seninle cehennemden çıktık. Kurban olduğum yapma. Yapma Messi, bak biz seninle cehennemden çıktık.
Komutanım kalk.
Bırak yarasına bak.
Buraya geldik.
Lan bırak yarasına baksınlar.
Ne olursun Messi yapma, bak buraya kadar geldik.
Bırak yarasına baksınlar, bırak.
Komutanım bir şey yapar. Tamam. Komutanım ne olursunuz Messi dayan. Dayan benim candaşım, benim kardeşim. Ne olursun Messi lütfen dayan. Dayan kardeşim benim. <laughs> Ah Messi benim Messi. Dayan kardeşim benim, canım kardeşim. Messi benim kardeşim benim, can kardeşim Messi benim. Ne olursun bırakma beni. Ne olursun beni bırakma Messi. Oha.
Bazı şeyleri anlatamazsın. Anlatmak istesen de olmaz. Silah arkadaşımız Messi, Yaşar'ın kucağında uslu uslu can verirken, candaşım ve ben o sabah ilk defa yaşadığımıza, hayatta kaldığımıza pişman olduk.
Benim kardeşim abi.
Kahraman can yoldaşımız ölürken biz bir kez daha kefeni yırtmıştık.
Ne olursun beni bırakma Messi.
Elimizden hiçbir şey gelmeden, boğazımızda yumruk gibi bir şeyle o helikopterin içinde göğe uçup giden güzelim Messi'nin ardından baktık kaldık.
Benim kardeşim abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.